Lemonade Turkish Comedy Club hem Türkiye'nin önde gelen isimleri hem de İngiltere'de yaşayan komedyenleri Birleşik Krallık'ta yaşayan vatandaşlarımızla buluşturuyorlar. Komedyen Baturay Özdemir Avrupa turnesinde beş ayrı şehirde stand-up gösterisini düzenledi. Londra gösterisine biz de katıldık, görüntüler aldık. Biz çok eğlendik. Gösteri sonrası kendisiyle özel röportaj gerçekleştirdik efendim, izliyoruz.
Hoş geldiniz. Oha, doldurmuşuz oğlum. İyi, çok iyi. Ses nasıl? Her yere iyi geliyor mu? Arka taraflara da geliyor. Tamam. Biraz kısın ama arka tarafları. Bilet ucuz değil mi arka tarafları? <laughs> Olmasın da.
Efendim komedyen Baturay Özdemir Londra'da Comedy Story'de biraz önce gösterisini tamamladı. Biz de izledik. Hocam emeğinize sağlık.
Evet. Evet, çok teşekkür ederim.
Vallahi o kadar güldük ki.
Çok sağ olun. Vallahi İngiltere'ye bu ikinci gelişim Avrupa turunda. Evet evet. Daha önce de gelmiştim. O Doğu Londra'da bir yerde yapmıştık. Şimdi Comedy Store'da yaptık. Burası işte önemli bir comedy club. Ama çok güzel bir topluluk vardı. Buradaki Turkish community'de hani böyle etkinlikleri seviyor, iştirak da ediyor. Ama çok eğlendik. <laughs> Eğlendiyseniz problem yok.
<laughs> Biz bayağı eğlendik, biz bayağı eğlendik. Hatta böyle bir ara bitireyim mi bitirmeyeyim mi diye sordunuz.
Evet evet.
Böyle biz bitirmeyin diye.
Kirası ama belli yani, <laughs> belli bir kira ödedik. <laughs> O yüzden saatinde çıkmamız gerekiyordu. Allah çok mutluyum. Hatta önümüzdeki sene İngilizce olarak da yapmayı düşünüyorum. E tabii diğerleri de dinlesin. Bence bizim kültürümüzün bir parçası variyete. E, Dede Korkut'tan bu yana. Biz hikaye anlatıcısı bir milletiz. Ben de dikkat ettiyseniz böyle genelde hikayeler uzun oluyor.
Evet.
Tespitler var tabii ki arada. Oyunlar da var ama ben denemek istiyorum yani.
Güncel konuları da takip ediyorsunuz. Hemen ekliyorsunuz herhalde.
Evet, güncel konuları da takip ediyorum. Çünkü ülkede güncel konu bitmiyor. Bitmiyor. Bitmez ve artık insanlar eskisi gibi de değil. Çok daha ilgili. Çünkü sosyal medya var. Bir şey olduğu zaman çat diye haberleri oluyor yani. İstanbul'da bir şey oluyor. Bir saat sonra Londra'da da bir şey olabiliyor. İnsanlar takip ediyor ve o yüzden birazcık kendini güncel tutman da gerekiyor. Çünkü insanların hatırı da birazcık azaldı. Hani daha fazla güncel bilgiye yer ayırıyorlar e, akıllarından. Birazcık sadece benimle alakası değil, diğer komedyen arkadaşlarımın da böyle bir güncelleme olduğunu görüyorum ben de zaten.
Şimdi tabii ki e, sosyal medyayla birlikte aslında sizin yaptığınız işte daha çok ön plana çıkmaya başladı değil mi?
Evet, evet, evet.
Daha eskiden olsa bu kadar kendinizi gösterme şansınız belki de olmazdı. Mesela ben hani sizi Bazı yerlerde görüyorum ama çok fazla tanımadığım için mesela ne kadar oldu bu mesleğe başlayalı onu?
Ben on yedi yaşında başlamıştım.
Öyle mi?
Tabii tabii ben çok küçük yaşta başladım. O zamanlar tabii biz bunu barlarda, kafelerde yapıyorduk. Performans alanlarında. Orada kendi küçük niş kitlemiz bizi büyüttü, buralara getirdi. Hepsine çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Size de çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Vallahi çok güzel zaman geçirme fırsatı yarattınız bize.
Eyvallah.
Şimdi Londra'da izledik. Bundan sonra
Yarın Manchester. Yarın Manchester'a gidiyorum. Sonra Amsterdam'a, sonra Eindhoven'a gideceğim. Sonra da Türkiye'ye geri dönüyorum.
Avrupa turnesi tamamlanmış oluyor. O zaman buradan kime seslenmemiz gerekiyor önümüzdeki sene için?
Tamamlanacak, evet.
Yunus'a mı?
Yunus'a, Yunus'a, Lemonade Comedy Club'a da çok teşekkür ediyorum. Bunu organize eden Türk arkadaşlarıma. İyi ki varlar. Çok sağ ol. Saat kaç bu arada? Biz burayı belli bir saatine kiraladık. Ha? üç yirmi geçiyor. Kaçta başladık? kırkta. Hesaplayamadım. kırk O zaman kırk dakika mı oldu? O zaman bir beş pound daha atın. <laughs> Hangi hesap? Bir beş pound daha atın. O son şaka çokmuş ya falan.
Efendim biraz önce Baturay'ın da bahsettiği Lemonade Comedy Club'ın organizatörleri Yunus ve Hayrullah bizlerle birlikte. Yunus, bugün gene çok renklisin.
Aa, eyvallah abi, çok teşekkürler. <laughs> Vallahi sağ olun. Komediye ayak uydurmaya çalışıyoruz renk katarak, evet.
Nasıl gidiyor işler onu soralım.
Abi çok güzel. Bir buçuk sene önce güzel bir oluşum başlattık Hayrullah'la beraber. Türkçe konuşan kitleye Londra'da stand-up kültürünü bir şekilde elimizden geldiğince tanıtmaya başladık. Ve ilk başladığımızda otuz kırk kişiyle başlarken bugünkü salonu gördüğünüz yaklaşık beş yüz kişi hep beraber gülmeyi başarabildik.
Aynen, bugün hınca hınç doluydu burası hakikaten.
Kesinlikle öyle ve şimdi farklı farklı Baturay zaten tartışmaya gerek yok yani.
Ve Baturay da bayağı kırdı geçirdi milleti.
Lemonade'le beraber, komediyle beraber farklı farklı projelerde de yer almaya başladık şimdi farklı isimlerle. Mesela Party X Disco dediğimiz bir yeni formatımız var. Başkentli Murat dediğimiz bir formatımız var. Quiz Night'lar başlıyor şimdi.
Quiz Night var, karaoke başlıyor. Quiz Night'ı Melis'le beraber yapıyoruz. Karaoke'yi Onur'la beraber yapıyoruz.
Onur'la beraber.
Harika olarak eventlerimiz başlayacak.
Serel Yereli.
Seray Yereli ile, bunu da buradan duyurmuş olalım.
Serel Yereli.
Seray Yereli ile Komedi Gazetesi'ne başlıyoruz önümüzdeki ay. O yüzden evet, Seray Yereli ile başlıyoruz.
Öyle mi? O zaman biz sık sık görüşeceğiz.
Bekleriz. Vallahi bugün Comedy Store'a sizlere çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Biz eğlenmek için uğraşıyoruz. Eğlenmek için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
De eğlendirmek tabii.
Hem de eğlendirmek tabii ki ama bugün de gördüğümüz üzere insanlar gülerek, eğlenerek ve emeğimizin karşılığını aslında gülerek bizlere veriyorlar. Bu da bizi çok mutlu ediyor.
İsimler bunlar şimdi önümüzdeki süreçte dedin.
Evet.
Genelde de hep bu Comedy Store, şu an içinde bulunduğumuz burada mı yapılıyor bu, bu gösteriler?
Ya sa- sadece Comedy Store değil, Das Das Box Londra'da yapıyoruz. Bununla birlikte Fab- Fabrik'te yapıyoruz.
Fabrik'te yapıyoruz. Sağ olsunlar.
Odeon sinemaları bugün hani Dublin'deki etkinliğimizde bize Destek oldular. Londra'da aynı şekilde farklı farklı mekanlarda bizle şu an çalışmak istiyorlar. E bunun için elimizden geleni yapıyoruz. Kitle de yavaş yavaş büyüyor aslında.
Kitle de büyüyor. Sizi tabii ki bilenler de geliyor. Evet. Arkadaşlarına da söylüyorlar. Hı hı. YouTube devam ediyor musun?
YouTube devam ediyoruz. Lemonade T V şu an mesela hala aktif bir şekilde devam ediyor. Hem orada şu an yaptığımız etkinlikleri paylaşıyoruz. Kendi röportajlarımızı paylaşıyoruz. Farklı sürprizler olacak orada da.
Vallahi bir gün benimle röportaj yapmanı bekliyorum bak. Daha önce söyledim.
Yapacağız tabii ki. <laughs>
Şeyden bahsedelim. Biz şimdi podcast'e başlıyoruz Yunus'la birlikte.
Buyurun.
Onu da YouTube'a yükleyeceğiz. İki eksik, iki fazla. İki konuk alacağız. Belki biri sen olursun. Yanındaki konuyu da sen bize söylersin. Bakalım üzerine neler konuşacağız, bakacağız.
Ben iki konuğa yeterim bence. <laughs>
Belki, belki de öyle yaparız, bilmiyorum. <laughs>
Harika. Çok teşekkürler arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Lan ne mekanlarda çıktım ya. Şimdi aklıma geldi ki şimdi Comedy Store'dayız falan ya. Oğlum ben sahne yoktu çıktım yani. Bir gün bir kafeye gittik abi stand-up yapalım. Tamam nerede yapalım dedim. Şurada yapın dedim. Baya böyle üçüncü nesil kahveci. Sen arkadaşa havuç kek yiyorsun. Havuçlu kek kahve içiyorsun. Ben geliyorum. Sen oturuyorsun. Merhaba hoş geldiniz. Baturay ben. Aralarda geziyorum masanın. Ne anlattım da belli değil. Sahneye çıkıyoruz ışık yok. Abi diyorum ışık yok burada. Lazım mı diyor. Evet diyor. Tamam ben ayarlayacağım diyor. Ertesi gün bir ışık abi bir floresan çözmüş. Ya böylemesine de koymamış. Floresanı dikine indirmiş. Benim bunu nasıl yaptı? Böyle floresan var önümde. Seyirci burada. Burada duruyor. O yüzden o kadar müteşekkirim ki böyle kalabalık gelenler falan olduğunu, İngiltere'de bu kadar kalabalık olduğunuzu görünce çok çok sağ olun. Evet sağ olun.
Efendim şimdi yanımızda komedyen arkadaşlar Tuğba Döner ve Şenan Deniz Hava.
Şenan Deniz Hava.
Şenan Deniz Hava. Enteresan bir ismi var.
Her zaman hayatım boyunca ilkokuldan beri dalga geçiliyor. Alıştım.
Deniz, hava, su.
Toprak, elementler tadında.
Siz de ara ara sahne alıyorsunuz sanırım burada değil mi? Comedy Store'da.
Biz de Lemonade Comedy Club'ın komedyenleriyiz.
Evet.
Evet.
Burada değil ama Lemonade Comedy Club'la beraber Das Das'ta ve bir yerimiz daha var, orada sahne alıyoruz.
Çıkıyorsunuz.
Evet.
Siz tabii şimdi Londra'da yaşıyorsunuz normalde sanırım.
Tabii ben sekiz yıldır Londra'da yaşıyorum. E, vatandaşlığım var. E, şikayet etmeyin yani. <laughs>
Sizin var mı vatandaş?
Ben de aldım. Hiçbir şey değişmedi ama aldık tabii. <laughs> Borçlar hala duruyor. Kimse silmedi borçları.
Değil mi?
Kapımızın önüne bir Range Rover konulmadı.
Aa.
İngiliz oldun, verelim bir tane demediler yani.
Demediler. Hiçbir faydası olmadı mı?
Bekledik, olmadı. Yok.
Rahat rahat seyahat falan Avrupa'ya, o da mı olmuyor?
İşte o, o kadar. E yine bekliyoruz. Amsterdam'a gittik, beklettiler. Niye geldin dediler.
Gerçekten mi?
Dedim bize de mi? Bize değmiş meğer.
Ben de kendi adıma hep İngiliz vatandaşı olduğumda yerimde durmayacağım, dünyayı gezeceğim diye gaza gelirdim ama şu anda fakir olduğum için e, <laughs> evet, yani yine pek bir şey değişmedi hayatımda.
Londra'dan çıkamadım.
İşleri iyi gitmiyor mu?
Komedi şu anda çok para kazandırmıyor ama komedi güzel gidiyor.
Gidiyor.
Yani diğerleri kötü gidiyor. Kötü, diğerleri kötü gidince komedi güzel gidiyor. Öyle söyleyeyim. Birbirini be- destekliyor.
Ama bu işler tabii belli olmaz. Bir anda işler değişir.
Tabii ben hem komedi yapıyorum hem oyunculuk yapıyorum.
E senin sayende abi bekliyoruz.
Ben hepsini kovalıyorum, bakalım nereden ne çıkar.
Öyle mi?
Belli olmaz.
Bir şeyler olur diyorsun. Başka iş yapıyor musunuz yoksa sadece bu mu?
Yok yok tabii ki canım, hayatta kalmak mümkün mü hocam?
Tabii ki yapıyorum.
Biraz önce Baturay mesleği sorduğunda kimse cevap <laughs> vermedi burada.
<laughs>
Biz özellikle sustuk zaten en çok.
Ben hele yüzümü çevirdim yani. Kaçak çalıştığım için. Yok yok şaka şaka. <laughs> Ya, ya.
Artık değil. Ben fotoğrafçıyım.
Öyle mi? Ne güzel. Süper. Harika. Arkadaşlar o zaman size başarılar diliyorum. Var mı? Bir gün sizi de mutlaka gelip çekelim.
Çok teşekkür ederim. Evet, Lemonade'e gelin.
Senle, senle ilgili bir şaka yapmıştım abi. Murat Dalkılıç'ın röportajında.
Evet.
Ee, seninle ilgili şaka yapmıştım.
Sahnede benimle ilgili bir şaka mı yaptın? Yaptım. Nedir o? Bir söyler misin hocam?
Şimdi Murat Dalkılıç e, iki kere appointment alıyor N H S'ten. Ondan sonra konserlerini iptal etmek zorunda kalıyor. <laughs> Ben de dedim yani N H S'teki sistem Murat Dalkılıç bile vurdu diye. <laughs> Senin e, röportajdan esinlenmiştim. Evet.
Onu da düzeltelim mi burada bilmiyorum ama.
Bu da Eren.
<laughs> Neyse, yattı balık yan giderdi.
<laughs> N H S'ten randevu.
<laughs>
Aramıza aldığımız bu genç delikanlı da Eren.
<laughs> Arkadaşım sizi de tanıyalım hocam.
Ben Eren Erdoğan.
Evet.
Ben de genç otuz altı yaşında bir komedyenim. Genç gösteriyorumdur umarım. Ee, yirmi <laughs>
Bayağı otuz altı bayağı geç. Hocam biri daha geldi.
Komedyenler olarak Lemonade komedyenleri.
Giderek artıyoruz. yirmi iki Mart geçen sene, tam bir sene önce başlamıştık.
Burası Cem.
Cem de bir süre sonra başladı. Burada bu imkanlarla gerçekten çok güzel bir kulüp kurduk. Mutluyuz.
Dilimizden
Herkesi
Sizi de
geldiğince güldürmeye çalışıyoruz.
bekliyoruz bu arada.
tanıyalım hocam bir saniye.
Ben de Cem Kater, ben de Eren, Eren gibi yaklaşık bir sene önce başladım. Yani dilimiz döndüğünce şakalar yapıp buradaki Türk e, community'yi güldürmeye çalışıyoruz.
Şimdi tabii ki çok fazla vaktimiz olmadığı için şöyle bir tanıtmış olduk sizlere komedyenleri. Siz yine takip edebilirsiniz sosyal medyadan.
Lemonade Türkçe Komedi Kulübü'nü takip edin.
Lemonade Turkish Comedy Club takip edebilirsiniz. Orada mutlaka
Oradan bizleri de takip edin.
Tabii bizi de bulun oradan.
gösterilerin zamanını öğrenebilirsiniz. Biz önümüzdeki haftalarda mutlaka tekrar geleceğiz ve sizleri de çekeceğiz.
Lütfen gelin, çok isteriz.
Sahneye de çık bir şaka sen de dene abi.
Bir tane ben de mi yapayım?
Bu cumartesi var abi, gel
Yap.
Bu cumartesi yetiştiremem de ben
bak.
Önümüzdeki cumartesiye
bir tane.
Sende ne
bekliyoruz, gelin.
<laughs> Bizde çok hikaye var
hikayeler vardır vallahi var ya.
Bu arada siz bu muhabir tonuyla konuşmuyorsunuz.
aynen.
Evet, şimdi arkadaşlarımız burada Londra'da. Bu, sizin ses tonunuz çok normal.
Ben çünkü sonradan muhabir olduğum için ben o yüzden o tona tam geçemedim.
Sonradan mı? Siz de mi İngiltere'deki yaşam vurdu?
Bize her şey vurdu. <laughs>
Ya gerçekten samimi halkın arasından.
Tabii çok samimi, evet.
Harika, süper.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Alın bekliyoruz o zaman.
WhatsApp grubuna herhalde bir link atılıyor. Abi işte Baturay geliyormuş gidelim mi falan. Orada işte yirmi otuz kişi kim varsa WhatsApp grubunda. Orada yazılıyor işte abi yok ben gelmeyeyim o gün işte Kızılcık şerbeti izleyeyim bir şey. Sonuç olarak bir grup ikna oluyor, tamam mı böyle? Hadi gidelim diyor. İşte Mert gibi e, diyorlar ki yan yana oturalım. Nasıl olacak şimdi burada oturma düzeni yok ama hani yan yana oturalım onu halletsene. Tamam sen bize bileti al diyor. Biz sana ödeyelim diyor. Şimdi burada Mert gibi senin gibi abi çok insan var. Ve akıllarında tek bir soru var.
Gösteri başlayalı kırk dakika oldu. Hala yani kafa olarak stand-up'a alışamamış yüzler görüyorum. Hani <laughs> çünkü beş pound'dan üç tane almış burada <laughs> diye. Herkes kendi burada, çünkü herkesin biletini yanındaki aldı aşağı yukarı. Arada herkes, çünkü benim için Mert gibiler önemli. Sen zaten gelmeyecektin. Mert yarın bana başka beşli getirir. Arada herkes kendi arkadaşına parasını versin.